Ben öleceğim galiba. Bayıldım.
Silah bulalım da.
Onlar Tokyo'ya döndü galiba. Aynen Tokyo'ya döndüler. Ar Biri düştü. Silah buldu, geliyor yanıma.
Tamam. Bir saniye abi. Geldim.
Silahım yok, haberin olsun.
Tamam kanka. Adam alt kata kanka. Silah bulabilir mi?
Aynen aynen. Yok bulamadım da oynarım, sıkıntı yok. Üçüncü şahsını izliyorum, arkandayım. Vay arkadaş, silah çıkmadı ya.
Adam pusmuş, haberin olsun.
Burada geldi.
Abi inmiş ya.
Eyvallah.
Öldü kanka.
Eyvallah. Geçmemiz lazım bence bir tık. Karşıya geçtim ben. Hemen solumdaki evdeler.
Enemies ahead!
Helal. Silah.
Dur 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 dur.
Fantoma. Silah silah. Alo.
Adam var, adam var, adam var. Gördünüz mü?
Oğlum ben direkt şerif seçtim ha.
Bir dakika, bot taklidi yapsam mı ya?
Dur dur dur. Aa bak biliyordum ha.
B'ye B'ye açacağım.
Kanka ben yetişebilir misin diyeceğim ama yetişemezsin.
Sa Nereden vurdu mu ya oradan?
Adam geliyor. Öldüm ben, öldüm ben.
Bayıldım.
Helal kanka, helal helal.
Sana gelirken ölmezsem sıkıntı yok.
Oyundan kapatacağım.
Ben birini bayılttım. Diğeri ateş etti. Yanı yan yana açın.
B var, B var, B var, B var.
Kitin var mı? Kitin var mı?
Sana al kanka. Az önce buldum çantamda.
Geliyor, geldi.
Az içecek de buldum.
Geldi geldi geldi. Arkadaşı geldi.
Gel.
Bot.
Hayır, arkadaşı geldi, arkadaşı geldi.
Bunları indirelim kanka. Bunlar fazla oldular sanki.
Bir kişi kaldı galiba onlardan.
O bottu kanka bunların. Nerede?
Temiz herhalde ya.
Efendim Enes abi. Efendim. Sesim geliyor mu? Efendim. Araç geldi. Öldüm ben. Lan.
Neredesin lan? Neredesin oğlum?
Kanka bayılma kanka.
Bir dakika. Bir dakika sessiz.
Dövüşüyorum lan. Dövüşüyorum. Çıkın lan karşıma. Çıkın.
Ben öleceğim galiba.
Kanka burada iki kişi daha var.
Bir dakika.
Bitirdin mi geleyim mi? Geleyim. Kanka bir uzak dur geliyorum. Uzak dur bir.
Burada hemen. Basma, dikkat et. Arabanın arkasında.
Adam üçüncü şahıs. Kanka arkada da adamlar var.
Yo, onlar bot galiba. Şurada bir yakınımız var bir tane.
Yo yo bu değil bu değil. Onlar da bir takım. Ben bir kit basayım kanka canım.
Burada yanımızda var bir tane adam ya.
O bot. Ben dedim koşar işte orayı. Buradakilerden korkuyorum bak.
Arkamızda var bak, solumuzda. Sağımızda var. Düşme.
Al. Kanka deli gibi sıkıyorlar. Sanırım ben bayıldım. Tamam kanka ben kendimi patlatıp çıkmam lazım ya. Kusura bakmayacak.
Tamam tamam.
Gel kanka lootumu sana vereyim.
Tamamdır, geliyorum. Sen at.
Kanka ne var ne yok attım.
Eyvallah. Sağ ol. Allah'a emanet ol. Hadi görüşürüz.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Yes be.